Aha, bir hamle yaptı. Hadi. Şuna bakın. Su üstü sahteye akbalık geldi. Şöyle şu tarafa gideyim. Orada bir kıyamet kopuyor. Yine şu bizim dandik su üstü iş yaptı. Mustafa'ya bir öpücük at bakalım. <laughs> Evet, yine Ömer'deyiz. Bu sefer Kurtdoğmuş tarafına geldik. Farklı bir mera keşfedelim dedik. Günün daha aydınlanmadı. O yüzden bir şey kullanacağım. Gümüş kaşık deniyorum şu an sabahın ilk saatlerinde. Ama aydınlanmadığı, karanlık olduğu zamanlarda güzel iş yapıyor. Daha sonra da şeye geçeceğim. Bugünün konusu şey olacak. Temu'dan aldığım orak kuyruk silikonlar olacak. Onları deneyeceğim bugün. Şu an ilk vakitlerde Decathlon'dan aldığım kırmızı benekli gümüş kaşığı deneyeceğim. Hadi bize rastgele. Evet, suyun üstünde balık oynakları başladı. Ben de kaşıkla vuruş alamayınca yine blooper maketi denemeye başladım şimdi. Dibimizde var. Çok acayip oynaklar oluyor ama birkaç haftadır böyle ya. Birkaç haftadır balıklar önümüzde oynaşıyor oynaşıyor ama oltaya gelmiyorlar. Bakalım şunu beraber çekelim. Aha, bir hamle yaptı. Hadi devam et. Hadi oğlum. Vuruş yaptı, ağızlayamadı ya. Abi derin suda bile su üstü sahteler daha cezbedici oluyor sanki ya. Ben bununla biraz devam edeyim. Sonra orak kuyruklara geçeyim. Üstüyle aldık bir tane, bakalım geliyor. Ufak bir şey mi şu an? Ufak ufak hareketlerle geliyor. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, neyse sen. Aha, bu ne? Akbalık geldi. Şuna bakın. Su üstü sahteye akbalık geldi. Geçen de kuzulukta kasna tutmuştuk bu su üstüyle. Şimdi de akbalık aldık. <laughs> Olaya bak.
Evet, suda hareket devam ediyor. Ben devam edeceğim. Evet, bu oynakların kimler tarafından yapıldığını keşfetmiş olduk. Akbalıklar suyun üstünde kıyamet gibi yavru balıkları kovalıyorlar. Bir tanesi makete de denk geldi. Gördünüz siz de, ufak bir şeydi. Arada bir vuruşlar oldu ama işte ağızlayamıyorlar ufak oldukları için. Levrekler yok piyasada. Enteresan bir şekilde levrekler piyasada yok. Saat altı oldu. Artık su üstünün de bir numarası olmadığı için, yani gelirse yine akbalık gelecek gibi görünüyor. Ben silikonlara yavaş yavaş geçiş yapacağım. Bakalım silikon. Silikonlar şöyle, yani onlara şimdiden puanımı verebilirim. Yani on üzerinden yedi sekiz verebilirim onlara. Çünkü daha önce kullandım. Kullananları gördüm. Klasik orak kuyruk silikon. Aksiyonu güzel. Balık alıyor. Daha önce onlara levrek almıştık. Ama şimdi farklı renklerini beraber deneyeceğiz bakalım. Şu son atışım olsun. Sonra ben silikon takıp geleceğim. Evet, balıklar, ak balıklar, gök balıklar önümüzde oynaşmaya devam ediyorlar. Silikonu bile takip ediyorlar. Şuna bak. Bak şunlar da ak balık. Silikon kadar balıklar takip ediyorlar silikonu. Evet, silikonun şu rengi çok güzel. Böyle sarı, yeşil, beyaz, turuncu tonlarındaki silikonlar iş yapıyor burada. Efendim abi? Abi su üstü dene istersen ya. Yani ben silikon deniyorum, dipten geliyorum. Yine bir cacık yok. Evet, biz Emirli'den dedik. Hazır bugün biraz vaktimiz varken hafta sonu başka bir mera deneyelim dedik. Üf, çok güzel bir sazan atladı orada. <laughs> Ee, dedik ama hiç levrek mevrek hiçbir şey yok ya. Akbalıklar suyun üstünde habire oynak yapıyorlar, yavruları kovalıyorlar. Ama levrekten yana hiçbir iz yok. Burada kamp kuran arkadaşlar var. Onlar da dün koca gün sadece üç tane levrek alabildik dediler. Kaşık maşık falan denemişler, yani güzel kaliteli malzemeler denemişler. Koca gün üç tane aldık. Üçü de ufaktı dediler. Bu ara levreklerde bir iştahsızlık var. Yani dibe gönderiyorum, dipten silikonu kaldırıyorum, yine yok. Su üstüyle çalışıyorum, yine yok. Bakalım ne olacak. Az önce güzel bir şey asıldı ama kaçtı. Bakalım bir daha deneyelim.
Bayağı dipten getirmiştim bu sefer. Bir iki tırtıkladı, sonra bastı. Ama yine tam oturmadı herhalde. Tam tekrar su üstüne geçmeyi düşünüyordum. Hadi yine bir tırtıklama var. Hadi oğlum. Bu sefer gelmedi. Bir iki tırtıkladı. Neyse bakalım, ben denemelere devam edeyim. Evet, silikonla ilgili yorumumu şöyle değiştireceğim. Puanımı biraz daha düşür, düşürdüm. Yani birkaç rengini denedim. Ama ne yazık ki bir tane vuruş alabildim sadece. Ee, ondan sonra bir tane takip aldım. Ta kıyıya kadar geldi balık. İri de boydu. Gördüm yani balığı. Ama balığın silikonu takip edip de atlamaması da e, tabii silikona dair yorumlarımı gözden geçirmeme sebep oldu. Yani balığın iştahlı olduğu zamanlarda dediğim gibi zaten taş atsanız balık geliyor. Ama böyle zor zamanlarda, balığın çok iştahı açık olmadığı zamanlarda demek ki o silikonlar, Temu'nun orak kuyruk silikonları pek iş yapmıyor. Onu görmüş, anlamış olduk. Şimdi vibrasyon deneyeceğim. Burada su biraz derin olduğu için vibrasyon da denememiş olmayalım dedim. Bir vibrasyon da denemesi yapayım. Sonra su üstüyle kıyıları tarayacağım. Çünkü yani burada işte derinden epey denedim silikonla falan, kaşıkla. Ama hiç balıklar bir şey göstermedi. Saatte kaç oldu saat? Saat yavaş yavaş yediye doğru geliyor. Ya akbalıklar sudaki ipe bile saldırıyor ya. Şu akbalıklardaki iştah levreklerde olsa güzel olacak.
Bakalım şimdi vibrasyonla biraz deneyeceğim. Bir on on beş dakika vibrasyon atışları yapacağım. Sonra da artık su üstüyle taramalara devam edeceğim. Bu aralar hep su üstüyle daha çok verim alıyoruz. Ama burası da derin bir mera olduğu için su üstü çok iş yapmaz diye düşünüyorum ama burada da yani bu derin merada da tek balığı yine su üstüyle aldık. Öyle bir gerçek de var yani. Bakalım daha neler göreceğiz daha saat erken. Ben yine su üstüne döndüm. Şurada epey bir oynak var. Şöyle bir atayım bakayım ne olacak. Oynakların bir faydası olmuyor. <laughs> Yani oynak var diye attığınız yerden pek bir şey alamıyorsunuz bugünlerde. Çünkü ya yavru balıklar oynak yapıyor ya ak balıklar oynak yapıyor. Aha, bak ufak balıklar saldırıyor makete. Şöyle şu tarafa gideyim, orada bir kıyamet kopuyor. Bunlar hep yavru levrekler diye tahmin ediyorum. Ama grup halinde saldırıyorlar. Şıpırtıya bakıldığına göre. Aha.
Bir tane de zil takayım ya.
Hadi lan. Ha, atladılar atladılar alamadılar.
Ne olur ne olmaz.
Neyse bakalım, ben bununla denemeye devam edeceğim. Geldi sonunda bir tane levrek. Yine su üstü. Hoppa, boy da iri ha.
Oo.
Boyu da güzel. Evet. Abi yok. Su üstünden başka bir şey yok. Ne kaşıklar, ne vibrasyonlar, ne silikonlar attık. Yine şu bizim dandik su üstü iş yaptı.
Çok güzel bir itiyorum çekiyorum gelmiyor. Orkinos çekerler de böyle falan yaparlar ya.
<laughs> Evet, su üstü. Yani Eylül'e kadar su üstü denemek lazım. Bakın fena değil boyu da işte. Öyle çok büyük değil ama. Bıcık bıcık. Benim oğlum bunları görünce muh muh yapıyor. <laughs> Mustafa'ya bir öpücük at bakalım. Muh muh. Yenilik olsun diye Kurtdoğmuş tarafına geldik. Bir de yollar kapalı olduğu için arabayı bayağı bir ileride bıraktık. Yani yaklaşık altı yüz yedi yüz metre yürüdük.
Ama o zahmete değmedi tabii. <laughs> Sabah ya bizden başka birileri de vardı, buraya kamp yapmışlar. Onlar da epey at çek yaptı. Aha hadi. Ama gelmedi. Onlar da epey at çek yaptılar ama hiç alamadılar. Dediğim gibi dün üç tanecik balık almışlar sadece. Bugün de hiç alamadılar. Yani sorun bizde değil diye düşünüyorum. <laughs> Pek çok şey denedik. Mehmet abi de yanımda kaşık denedi, silikon denedi. Ama vuruş alamadı. Şimdi az önce yani su üstüne balık güzel aksiyon yapıyor. Su üstü maketleri de herhalde böyle e, yüzeyden ya suyun üstünden kaçan yavru balık izlenimi veriyor galiba. O yüzden atlıyorlar. Ama derin suda, orta sudaki hareketliliğe balık çok fazla tepki vermiyor. Suyun üstündeki hareketliliğe tepki veriyor. Az önce bakın kamera açıkken bir yine hamle oldu ama ağızlayamadı. Ben yine su üstüyle hadi. Ufak balıklar da var kenarda. İşte ak balıklar var, küçük levrekler var. Onlar da böyle maketin etrafında dolanıyorlar. Meraklı meraklı bakıyorum. Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama bir sürü balık <laughs> dolaşıyor maketin etrafında. Evet, ben su üstüyle denemelere devam edeceğim. Az daha, biraz daha. Evet, bugün farklı bir mera deneyelim dedik. Hatta Temu'daki o silikonları da deneyelim dedik. Ama onları zaten ben biliyorum, daha önce kullandım. Hatta bu sezonun ilk balığını onlarla almıştım. Onu da hatırladım sonradan. Bu Mayıs ayında ilk denemeye geldiğimizde hatta babam da vardı yanımda. O zaman bir tane balık almıştık. Onu o silikonlarla almıştık. Şimdi o silikonlar iş yapıyor. Yani levrek avında kullanılır. Ama bugün balık burada pek iştahlı değil. Yani ne yaparsak yapalım. Pek çok şey denedik, olmadı. Bir tek su üstü sahteyle bir ak balık bir de levrek aldık. Yani onun haricinde işte silikona bir güzel bir vuruş almıştım ama o da balığı kenara çıkaramadık. Öyle yani. Bugün yine keyifsiz, verimsiz bir gündü. Yeni bir merada güzel bir aksiyon alamadığımız için <laughs> muhtemelen buraya kolay kolay bir daha gelmeyiz. Ama tabii evi bu tarafa yakın olanlar burayı değerlendirir. Çünkü şu an e, barajın neredeyse her yeri böyledir diye tahmin ediyorum. Çünkü çok sık gittiğimiz Emirli'de de en son gittiğimizde böyleydi hemen hemen. Yine böyle birkaç tane balık alabilmiştik sadece. Onlar da yine çoğu su üstüyle alınmıştı.
Öyle. Balık şu an hala iştaha gelmemiş. Böyle levrek özellikle her şeye atlayan balık diye bilinir ama henüz her şeye atlamıyor. Yani mesela silikonu takip ettiğini gördüm kıyıya kadar. Ama öyle baktı yani. Boyu da fena değildi. Onun normalde silikona laps diye yapışması lazım. Ama öyle olmadı. İşte Eylül gibi artık o hızlanma başlar diye tahmin ediyoruz. Şimdi zaten Ağustos'a gelmek üzereyiz. Hatta video paylaşıldığında belki Ağustos olmuş olur. Ağustos'un sonu Eylül'ün başı gibi o agresif levrekleri görürüz diye tahmin ediyorum. Çünkü balık artık böyle yumurtalamaya yakın dönemlerde, yumurtalamadan önce agresifleşiyor. O zaman güzel aksiyonlar veriyor. O zamanları iple çekiyoruz. Hayırlısı bakalım. Herkese rastgele.